Sorumuzda verilen parçadan hareketle seçeneklerde yer alan sorulardan hangisine ait bir cevaba ulaşılamayacağı sorulmuştur. Verilen parçamıza baktığımızda Hazreti Yusuf'un annesi kardeşi Bünyamin'i doğururken vefat etmişti. Bu sebeple Yusuf ve Bünyamin öksüz olarak büyümüşlerdi ifadesi Hazreti Yusuf'un öksüz kalan diğer kardeşinin adı nedir sorusuna cevap niteliğindedir. Anne sevgisinden mahrum kalan bu iki kardeşe Hazreti Yakup daha fazla özen gösteriyor, onları çok seviyordu ifadesi Hazreti Yakup Yusuf ve Bünyamin'e neden daha fazla önem vermektedir sorusuna cevap niteliğindedir. Yusuf'un ağabeyleri babalarının Yusuf'a gösterdiği ilgiyi kıskanıyor, hatta ondan nefret ediyorlardı ifadesi ise kardeşlerin Hazreti Yusuf'tan nefret etmelerinin sebebi nedir sorusuna cevap niteliğindedir. Verilen parçanın tamamı değerlendirildiğinde kardeşleri Hazreti Yusuf'u neden öldürmek istemiştir sorusuna ait bir cevaba ulaşılmamaktadır. Doğru cevabımız C seçeneğidir.